Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemin köyünde çekim yapıyoruz. Bugün iki konuğum var. Melek ablam ve Emirhan abim. Sizlerle beraber bil bakalım yarışması yapacağız. Annem soruları soracak. Emirhan abim ve Melek ablam cevaplayacak. En uzak cevabı veren kişinin kafasında balon patlatacağız. Balonlarımızın bazıları su dolu, bazıları boş. Bakalım kimler ıslanacak, kimler kuru kalacak. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar hadi yarışmamıza başlıyorum ve ilk sorumu soruyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir deve tek seferde kaç litre su içebilir? Tahminlerinizi alalım. Litre olarak cevaplayacaksınız.
<laughs> Arkadaşlar. Biliyordum çok heyecanlıyım, çöktüm yalnız.
Ben yazdım.
Bir deve tek seferde kaç litre su içebilir?
İçebilirdi.
Tek seferde. Hazır mısınız arkadaşlar?
Ya dur dur. Benimki değiştiriyorum.
Aa, gıcık.
Aa, hadi değiştir bakalım.
Evet arkadaşlar.
Gördün mü?
Hayır.
Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3. Kaldırın cevaplarınızı bakalım.
150 litre.
Hangisi doğru? 150 litre.
Evet.
Sen 17 litre. Peki. Doğru cevabı söylüyorum. Hazır mısınız? 90 litre.
Ben kazandım.
Emirhan kazandı. Evet, 90 litre.
Nasıl ya?
90 litre.
Hayır. Ben en son 20 diye duymuştum. Sen onlarda yazacaksın diye düşünmüştüm.
Ben zaten ilk baş 25 litre yazdım. Sonra değiştirdim.
Evet. 25 litre sonunda gene sen kazanıyordun gerçi.
Evet arkadaşlar, şöyle bir kural koymak istiyorum ben. Bir daha değiştirmek yok sayılır.
Bence de haklı.
Tamam.
Tamam, okey.
Aynen. Evet.
Evet Melek Hanım, sizden bir numara alalım.
Evet.
Kaça kaç arası?
14. 1 ve 14 arası.
14 olsun.
14. Tamam.
Şimdi 13'ten bir arası oldu.
Hemen balonumuzu getiriyoruz.
Bakmayın olur mu?
Zaten bir tane biraz 10 litre var.
Evet.
Öyle yürüttüm tahmin.
Melek hazır mısın?
Hayır. Aa.
Nasıl hazır olacak? Arkadaşlar korkabilirim.
Hadi 1, 2, 3. Evet, Melek'in şansına boş çıktı.
Ah battı. Tamam, çok iyi batmadı arkadaşlarım.
Dikkatli ol. Darısı senin başına demek isterdim ama.
Şimdi bunu
Hadi bakalım, şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz.
Koy bakalım.
Yılda kaç tane yengeç Hint Okyanusu'na göç eder?
aynen öyle arkadaşlar. Sadeleştirmeyeceksiniz.
Ben size burada bir ipucu vereyim.
Bu milyonlarla ölçülebilen bir değer. Evet. Yılda kaç milyon yengeç Hint Okyanusu'na göç eder?
Evet arkadaşlar.
Yengeç.
Evet arkadaşlar.
Evet, son.
Ay, çok mu battım bir dakika?
Kaç milyon? Son.
Hayır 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 hayır, dur dur.
3, 2, 1.
Ay çok fırlattım bir dakika.
Evet. Açın bakalım.
10 milyon.
10 milyon. 25 milyon. Hazır mısınız?
Gene mi?
Cevabı söylüyorum. 43 milyon.
Ah be.
Yılda tam 43 milyon yengeç Hint Okyanusu'na göç edermiş. Bu turun galibi Melek oldu. Emirhan
Geldi geldi.
bir sayı söylüyor.
2.
Geçelim.
2.
2.
Anne orada da balon var.
Evet. Tamam. Hazır mısın Emirhan?
Hı hı.
3, 2, 1. Evet, Emirhan da şanslı. Bu turda yine kuru kaldılar. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz. Hazır mısınız?
Ben balon patlatmada hazırım arkadaşlar.
Türkiye'de kaç adet spor kulübü vardır?
Oha.
Kaç adet? Tür olarak farklı olarak yani.
Kaç?
Göstereyim mi?
105.
Ay çok yakınız.
Kaç?
102.
105 ve 102 cevaplar. Acaba bu turu kim kazandı? Aslında ikisi de o kadar uzak ki.
Hadi ya.
Doğru cevap tam 13.000.
Yes be.
Bin mi?
Evet.
Ben kazandım.
Emirhan yani çok yakın olmasa da işte daha yakın olduğu için Melek bir sayı söylüyor.
Olsun.
4 olsun.
4.
Gözünü kapatır mısın?
Tamam ya.
Kapat.
Evet arkadaşlar 4 numaralı balon getirdim.
Emirhan abin, hayır hayır, Emirhan abin tutsun kafasından. Sen patlat. Hazır mısın?
Sulu mu?
3, 2, 1.
<laughs>
<laughs> Olsun, sıcaktı zaten, serinlemiş oldun.
İyi banyolar Melek abla.
En çok bunda mı sulu?
Taban ıslandı.
Melek abla özür dilerim yani bu oyun.
Bu bir oyun, evet.
Gerçekten benim suçum değil. Bu senin suçun çünkü sen 4 seçtin.
Evet.
Evet. Çok doğru bir
Evet, size devam edelim.
Çok mutluyum.
Ve devam ediyoruz. Evet, yeni sorumuza geçiyoruz. Yeni sorumuz, Amerika'da obezite oranı yüzde kaçtır?
Amerika'da 100 kişiden kaçı obezite hastasıdır?
Ay arkadaşlar.
Ben yazdım.
Sen yazdın. Hazır mısınız?
Evet, hadi cevapları kaldırın Melek abla ve Emirhan abla.
Evet, sorumuz Amerika'daki obezite oranı kaçtır? Cevaplar Melek. O kaç Melek?
%20.
Melek %20 demiş. Emirhan da %23.
20.
Evet, cevaplar birbirine yakın ve güzel tahminler. Ama doğru cevabımız %38 ve Emirhan kazandı.
İşte bu.
Ya
<laughs>
kaç Melek
Evet Melek. Şimdi senden
abla.
bir rakam alalım.
2 demiş miydim?
Demiştin. Emirhan demiştin galiba.
Çok dediğim için. <laughs> Bir olsun o zaman.
1.
Evet.
Tamam, hemen getiriyoruz. Evet, bakalım. 1 numarada su dolu mu, boş mu?
Bu sefer olmayacak. Aa.
Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Bunun içinde de bayağı varmış.
Evet. Melek yine ıslandı.
Ben de ıslandım. Arkadaşlar harikalar yarattım.
Evet Melek, görüşlerini alalım.
Hiç iyi değil. Biraz sen yürü git. Ay çok kötü.
<laughs> Olsun, serinledin. Hava sıcak.
Ben de ıslanmak istiyorum. Çok sıcak.
Sen de mi ıslanmak istiyorsun o zaman? Şimdi sıra sende büyük ihtimalle.
Çok kötü.
Hazır mısınız?
Hayır değil.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar gerçekten?
Pisa Kulesi kaç yılda inşa edilmiştir?
Pisa Kulesi kaç yılda inşa edilmiştir?
3, 2, 1. Açın bakalım. Evet, cevaplar yıkılıyor arkadaşlar. Bu kadar uzak tahmin yapılabilirdi.
Ya gene ben gerçekten.
Anne ben 13 yıl dedim.
Kendi başımda kendim patlatacağım balonu.
Evet, sen 13 yıl dedin ve Derin kazandı.
Ben de kazanmış oluyorum.
Meleğin tahmini 7 yıl, Emirhan'ın tahmini 3,5 yıl.
3,5 yıl.
Çok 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 uzak tahminler yaptılar. Doğru cevap tam 344 yıl.
Yalnız ben 13 yıl dedim.
13 yıl dedi ve Derin kazandı.
Şimdi Derin Zehre hanginizin kafasında balonu patlatacak?
Olmuş ya.
Emirhan'ın kafasında balonu patlatacak.
Kaça? 5 tane mi?
5 denmedi.
Aa, evet 5.
Tamam, 5.
Bak saçımdan dökme, tamam mı?
Evet Derin, getir bakalım 5 numarayı.
Getir getir. Getir getir.
Saçımdan dökme.
Getir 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 getir.
Saçımdan dökme ilk baş.
Saçından dökeceğim.
İlk baş saçımdan dökme ne olur.
Derin geç.
Aa, çok gergin.
3, 2, 1. Ve Emirhan çok şanslı, yine kuru kalmayı başardı.
Ama daha var arkadaşlar. Sakın üzülmeyin. Suratlar mutlu.
Çok gergin oluyor.
Tabii.
Evet. Evet, yeni sorumuza geçiyoruz. Zürafalar günde kaç saat uyurlar? Günde. Bir günde toplam kaç saat? Derin, sen de tahminini
24 saat.
Anne bir soru sorabilir miyim?
söyleyeceksin. Onlar yazsın, sonra sen söyle, tamam mı?
Bir soru söyleyebilir miyim? Hani yani öğle uykusu, akşam uykusu var mı?
Söyle kızım. Bilmem, zürafaların öyle uykusu var mıdır acaba? Yoktur belki de.
Yok, akşam uykusu sayılıyor mu? Akşam uykusu mu?
Evet, olabilir.
Ben yazıyorum.
O da olabilir.
Önce Derin söylesin tahminini. Kaç saat uyurlar sence?
10.30.
10,5. Tamam. Şimdi siz kaldırın.
Aynen.
Emirhan 10 saat, Melek 15 saat dedi ve kazanan yine uzak, çok yaklaşmadı ikisi de ama buna rağmen kazanan Emirhan.
Ben 10.30 dedim.
Yes. Kaç saat?
Günde sadece 1 saat uyurlarmış.
Ay. Nasıl dinlemiyorsun?
İyi ki de dinlenmiyorlar.
Ay üşüdüm ya.
Çünkü bu benim işime geliyor.
Ben kaybettim mi?
Evet ama Melek sen ikinci oldun.
Ama ben oynamıyorum.
1 Emirhan, Derin 2, Melek 3. Şimdi Melek bir sayı söyleyecek yine.
Kapat gözlerini bakalım.
3, 6, 7, 11.
11 11. Evet. 11.
Evet, Derin geliyor.
Hayır hayır hayır.
11 numaralı balonu getirdi.
Çıkardım.
Ne olur ne olur lütfen.
3, 2, 1.
Ah! <laughs> Daha yeni kurumuştum vallahi, bir daha istemiyorum.
Evet. Evet, Melek de ıslanmadan bu eli atlatmayı başardı.
Kurtulduk.
Ben bir ıslanmam lazım ya.
Ve yeni sorumuza hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Ben de cevap vereceğim ama ben oynamıyorum.
Evet, Derin de cevabını verecek.
Şuraya yazabilir miyim?
Ben sadece tahminimi veriyorum ama ben oynamıyorum.
Diğer kağıtla tamam.
Ben tahminimi veriyorum, oynamıyorum değil mi anne?
Evet kızım. Şimdi soruyorum. Dünya nüfusunun yüzde kaçı Kuzey Yarımküre'de yaşar?
Yüzde kaçı? Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırım ben.
Cevapları kaldıralım. Evet. Derin söylesin önce.
Hı?
30.
<laughs> Dünyanın yarısı nerede?
30.
<laughs> Hayır.
30 mu dedin sen de?
Kime mi çok fırlattım acaba?
30 dedim.
30.
30.
Meleğin cevabı %55. Derin de 30 dedi. Emirhan da 30 dedi. Ve bu turun kazananı hazır mısınız? Melek oluyor. %90.
Ne? Ne?
Evet.
Ben ama düşündüm yani doğru geliyor.
Dünya popülasyonunun %90'ı Kuzey Yarımküre'de yaşarmış. Evet Emirhan, senden bir sayı rica ediyoruz.
7. Ya ıslan ama bak kafamdan dökme bak bu sefer.
Gözünü falan kapat.
Kafasından Melek abla.
Hayır, kafamdan dökme. Duydun mu?
Evet.
Kafanın şurasından dökeceğiz.
Melek abla.
Bana da öyle dök.
Tam oramdan dök.
Ya.
Hazır mısın?
Ben kaldırıyorum derim.
Tamam.
3, 2, 1.
Ah! Dondum.
Aa!
Evet, bu tur ıslanan Emirhan oldu.
Çok mutluyum.
Dondum.
Ve en çok sevinen de tabii ki Melek oldu. Islanmayan kalmasın arkadaşlar, lütfen.
Aynen kalmasın arkadaş. <laughs>